Merhaba.
Merhaba.
Gül gelmedi mi?
Gelmedi.
Niye öyle soğuk davranıyorsun? Söylesene, Gül'ün nesi varmış?
Bunalım. Evet küçük bey, zavallı kız sizin yüzünüzden bunalım geçiriyor.
Ciddi bir şey mi?
Evet. Şımarık.
Ne var?
Gül'ü görmeye geldim, hastaymış.
Anne, baksana!
Gene ne istiyorsun?
Gül için uğradım efendim, geçmiş olsun, hastaymış.
Yavrumun yakasını bırak artık. Mahvoldu yavrucak. Yedin bitirdin kızımı.
Ben kötü bir şey yapmadım. Hele ona kötülük yapmak mümkün mü? Yanılıyorsunuz.
Ali! Sen misin Ali?
Gül! Bırakın da gireyim.
Giremezsin. Hayır, giremezsin. Bu evde sana ihtiyacımız yok. Gitmezsen bağır bağır bağırır, konu komşudan yardım isterim.
Ali neden gelmedin sanki?
Hadi üzülme, gel yatırayım seni.
Son sözünüz bu mu?
Evet bu.
Bu çiçekleri ona verin.
İstemez.
Hadi ne duruyoruz?
Bir dakika bekleyelim baba.
Nedenmiş o?
Baksana.
Ha, şu mesele.
Gene mi sen? Ay affedersiniz, tanıyamadım. Buyurun.
Rica ederim. Ben Oya, Gül'ün arkadaşıyım.
<laughs> Hoş geldiniz.
Babam, memnun oldum.
Hoş geldiniz, buyursunlar. Ah, ne zahmet ettiniz.
Ee, rahatsız etmiyoruz değil mi?
O nasıl söz? Buyurun.
Aa, babam da ben de Gül'ün durumunu merak ettik.
<laughs> Eksik olmayın. Şöyle buyurun beyefendi.
Ah canım canım. Hmm, Gülcüm ne oldu sana böyle? Aman bırak surat asmayı.
Geçmiş olsun. İsterseniz Gül'ü konforlu bir hastaneye yatıralım.
E, bilmem ki.
İstirahat etsin.
Ben size bir kahve yapayım.
Yok canım, babişko gene işi büyütüyorsun. Onun sadece şefkate ihtiyacı var.
Bu solgun halinizle bile çok güzelsiniz.
Dede, haberin var mı? Teyzeme görücü geldi. Çok da parası varmış. Ama sen de hiçbir şeyden anlamıyorsun.
Ali Bey yok mu?
Henüz gelmediler efendim.
Anlaşıldı. Sen işinin başına geç. Ha, ben de seni soruyordum. Gel, gel şöyle, gel içeri. Birazdan Ankara'ya gidiyorum. Yarın akşam dönerim. Bu gece kasayı sen al.
Peki efendim, butik ne olacak?
Pompalar, butik, bütün hasılatı toplarsın.
Peki.
Serap uçak biletimi verir misin?
Baş üstüne efendim. Güle güle, hayırlı yolculuklar.
Ben butikteyim, arayan olursa söylersin.
Ben birazdan dışarı çıkabilir miyim acaba?
Olur. Erkencisin bakıyorum. Selam kızlar. Kasayı verir misin?
Ben gidebilir miyim?
Tabii.
Buyurun butiğin hasılatı.
Hayırlı geceler Hilmi Bey.
Sana da tatlım. Ali Bey içeride mi?
Hesap alıyor.
Hı hı. Selam, hava soğuk. Bu havada konyak içilir. Arkadaş, var mısın ha?
Yüz vermedi bizimki. En iyisi evin yolunu tutmalı. Hadi dükkanı kapatmıyor musun?
Kapatalım mı?
Tabii. Bu gece özel tarife. Dışarıda bekliyorum.
Tamam.
Şuradan bir taksi çevirelim. Geçerken seni bırakırım.
Doğrusu buna hayır demem, bugün çok yoruldum.
Hı hı.
Aa, ya sen gitmedin mi?
Selam. Hiç bırakır mıyım seni? Arkadaşlık kara günde belli olur. Senin şu meselen dert oldu bana. Çek biraz.
İstemez.
Ah, iç be koçum, açılırsın. Hayat bu, fazla dertlenmeye gelmez. Sonumuz bir karış toprak.
Beni azdırma, kafam bozuk zaten.
Çivi çiviyi söker. Çek bakalım.
Ya, ya ne oldu bana be?
İyi misin?
Başım kamyon çarpmış gibi sanki.
Seni aşk çarptı oğlum.
Yok, kamyon.
Gel şöyle.
Ah, ah.
Yavaş.
Ay.
Gel bakayım. Ha.
Ay. Ya, ya.
Yavaş, otur. Ha.
Ne oldu bana?
Hmm.
Ya da.
Ha.
Bu ne hal yahu?
Sızıp kalmışım be, geç. Sen böyle paldır küldür gelmezsin, hayırdır?
Hayır mı şer mi orasını pek bilemem ama patron seni çağırıyor.
Gece amma içmişiz be.
Biraz kıpırdasan iyi olur.
Anladık, bekle, geliyorum. Neden istiyormuş beni ya?
Bilmiyorum, kafası bozuktu. Bağırıp çağırıyordu. Neyse artık içeride anlatırsın derdi.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Ben dün akşam erken çıkmıştım efendim.
Geldin mi?
Evet, beni istemişsiniz.
Paralar nerede?
Ee, kasada, anahtarı da Serap Hanım'a verdim bu sabah, öyle değil mi?
Kasa boş aslanım.
Ne yani?
Yani paralar uçmuş. Hırsız çok gördüm ama senin gibisini görmedim.
Bakın, hırsız değilim ben.
Aslanım numara yapmayı bırak. Dün gece burada senden başkası yoktu. Herhalde kasayı cinler periler soymadı.
Anlatsana, sen yanımdaydın.
Arkadaş, sen galiba rüya görüyorsun. Dün gece biz butiği birlikte kapatıp evlerimize gitmedik mi?
Doğru mu?
Evet efendim. Ee, Hilmi Bey beni taksiyle eve kadar götürdü.
Gördün mü işte bu kadar.
Seni aşağılık herif seni!
Durun be, durun! Hem suçlusun hem de güçlü. Günah benden gitti. Artık bu işin hesabını polise vereceksin.
Geç otur bakalım şöyle.
Hop dedik! Ağır ol bakalım.
Kıvırcık!
Ali'cim!
Hey aslanım be!
Dayıma bak be! Kaderde burada da toslaşmak vardı yani ha? Hoca, arkadaş bizdendir. Bizim koğuşa alacağım onu. Hı. Müsaade var mı?
Al götür öyleyse.
Sağ olasın, hadi gidelim. Adanalı, sen karşıya yaylan anam. Kral bir arkadaşım geldi.
Olur abi.
Burası bir tuhaf kokuyor ya. Ekşili köfte mi yediniz, ne halt ettiniz yine? Yine mi sen ha?
Abi alıştık artık. Kerkenez atışa başladı mı durdurabilirsen durdur.
Açın aslanım şu pencereleri, temiz hava gelsin. Öleceğiz be! Alicim çök anam. Bedo, baş gardiyana söyle, Alişan Bey'in kıvırcık arkadaşına yorgan döşek istiyor da, hallediversin. Dayı be, yüzün gülsün artık ya! Takma kafana, buralarda rahat ettiririz seni.
Sağ ol Kıvırcık. Has arkadaşsındır, bilirim.
Bakar.